Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Subway Surf oynayacağız. Bekliyorum, bekliyorum. Kapatayım, kapatayım. Evet arkadaşlar. Bunu oynuyorum. Karakterimizi çok zor. Arkadaşlar bakın üç tane hakkım var. Üç tane hakkım var. Neyse biraz. Beşinci hakkım. Hmm. Oy oy. Ne yaptım? Arkadaşlar bu arada çok kısa şu üstünde kalıyor. Hemen ölürsem diye dediğim gerçekleştim. İşte çok kısa ölürsem diye bir video e, bir video daha çekeceğim. Şimdi üçüncü hakkımı doldurdum. Ne çeksem diye düşündüm. Ve buldum. Kafa topu iki. Oh. Arkadaşlar size karakterimi göstermeyeceğim. Göstereceğim. Doğru. Göstermeyeceğim.
Stadyumlar oluşturuluyor. Ama kardeşim biz seni sabaha kadar böyle bekleyecek miyiz? Bu arada arkadaşlar sesi az önce osuruk sesi sandınız herhalde. Bu, bu benim bacağımdan çıkıyor arkadaşlar. Nedense. Evet arkadaşlar karakterim böyle. Ve tam. Evet. Bugün çırpınayım. O melek.
Ben Ercan Taner. İki oyuncu da sahada ve maç başlıyor. Zamanlaması iyi olan vuracak. Çok hızlı bir gol.
Ben vurdum arkadaşlar bu.
Süper gücünü erken kullandı. Güzel şut.
Yani benim kadar benim yani.
Böyle bir gol. Büyük kafa. Direkleri dövüyor. Topu direğin dibine doğru. İşte gol. İşte gol.
Arkadaşlar ben yeneceğimi söylemiştim.
Golü üstten arıyor. Ve top ağlarda.
Bir melek gelmeliyiz.
Fark açıldı ama maç doksan saniye. İşte bu kadar. Şimdiden goller yağdı. Maç sonu skoru tahmin etmek zor.
Ben yani beş, ben beşim.
Sakin kalıp rakibinin hata yapmasını bekliyor. Vurdu ve gol.
Arkadaşlar bizim daha fazla şeyimiz var ve daha fazla.
Oradan golü var. Sürekli doksanı görüyor. Top ağlarda ve gol.
Zamanımız var. Tamam. Söyleyeceğim, söyleyeceğim.
İyi vurursa gol olur. Allah'ım gol.
Bugün bu bugün adamlara çimek çektirme günü.
Golü üstten arıyor. Gol! Top ağlarla buluştu sayın seyirciler.
Sadece e, bunda da üç tur yapacağım.
kırk beş saniyeyi geride bıraktık. Maçı neredeyse koparttı. Bir kafa ve gol!
Benim daha fazla şeyim var.
Güzel şut. Ve gol!
Bu
Şansını üst taraftan deniyor. Gol, gol, gol!
arkadaşlar hiç uğraşmanıza gerek yok.
Maçın son otuz saniyesi. Ve top ağlarda.
Oğlum iki, ben on iki.
Rakibini şaşırtarak yerden vuruyor.
Oyundan da.
Savunmaya çık. Gol! Gol, gol, top filelerde.
Çok şanslısın.
Yerden bir şut. Aman Allah'ım, gol, gol, gol. Havadan vurdu. Süper bir gol.
Evet.
İşte gol. İşte gol.
Öğrendim.
Alttan gol amaçlıyor. Maçta son on saniye.
Yeni atak öncesi topu sektirmeye devam ediyor. Son saniyeler. Golü üstten arıyor. Maç sona erdi.
Ben yendim tabii ki.
Goller
Ya reklam çıktı.
arka arkaya geldi ve bol gollü bir maç oldu.
Seviye atladık. Ay stadyum kazandım. Neyse. Ya dur ya. Şu karakterleri alabiliyor muyum? Evet arkadaşlar ben bayağı bir şey, hmm, seviyeler atladım. Arkadaşlar eskiden bende bu vardı. Ama şimdi yok. Ben iskelet kafaylayım. Evet, birazcık zor gibi.
Her iki oyuncu da sahaya galibiyet parolasıyla çıkıyor. Başlama vuruşuyla maç baş. İlk gol geldi.
Ben tabii yenerim. Yenerim, yenerim, yenerim.
Süper güçlü öne git. Bomba patladı. Yok böyle bir gol.
Oo.
Müthiş karşıladı. Zıplıyor, zıplıyor ve yine zıplıyor. Kaleye bak. Hakem bu. Aman Allah'ım, gol, gol, gol.
Arkadaşlar yani ben ben yani yenerim demiştim.
Yukarıdan gol peşinde. Gol, gol, gol.
Doğacaktım ya adamı.
Oradan golü var. Gol geldi. Gol.
Ne ne
Bunlar nasıl goller sayın seyirciler? Şansını kafayla denedi.
İnternetim donuyor ya.
Tam defans. İleriye adım bile atmıyor. Bu golden sonra tribünlerde homurdanmalar başladı.
Abi.
Bu gole şapka çıkar.
Hmm.
Bunu da kurtardı. Kafa vuruşu geldi.
Arkadaşlar. Ya kardeşim.
Çok fazla savunmada kalıyor. Artık kalan son kırk beş. Hakem sarı kartına başvurdu. Gol oldu gol.
Ya.
Aman Allah'ım, bu maç efsane olur. Bakalım beraberliği hangi taraf bozacak? Her şeyi kurtarıyor. Her şeyi. Maçta son düzlüğe girildi. Müthiş karşıladı. Ayağının içiyle vurdu. Panter kesildi.
Ya ben yenerim demiştim. Ben internetim donuyor.
Maalesef kendi kalesine gol attı.
Ben attım ben.
Güzel şut. Ve top ağlarda.
Ben kendi aklımla attım.
Ceza sahasına doğru sürekli zıplayan bir oyuncu var. İzlerken biz yorulduk. Heyecanlı maçta son saniyeler.
Yorulduk yani.
Golü engelledi. Maçta son beş saniye. Gol!
Yok, yapamam.
Bu maç henüz bitmedi. Her şeyi kurt.
Bitti bitti. Ben yendim.
İşte son düdük.
Ama çok az bir fark vardı aramızda.
Maç bitti. Her iki oyuncu da iyi mücadele etti.
Evet arkadaşlar, son şeyim bunu iki, üç kere kazandım. Arkadaşlar bu arada e, gele pazartesi günü e, gururlar gelebilir. Yani gelir, gelecek demiyorum, gelebilir. Hani biliyorsunuz bu özele, özele şaka yaptım videosundan sonra benim ben hiç rahat uyuyamıyordum, duramıyordum. Ben de ona şaka yapacağım. İntikamımı alacağım. Ya yeneriz. Sıkıntı değil.
Her iki oyuncu da sahaya kazanmak için çıkıyor.
Galatasaray.
Top orta. Maç golle bak. T V ayarlarınızla oynamayın, maç devam ediyor. Kafayla topu uzaklaştırdı. Skor iki sıfır.
Abi oradan vuruyor.
Havadan vurdu. İnanılmaz bir gol. Nefis. Akıl dolu bir vuruş.
Kafa vuruşuyla gol geldi.
Adam oynamıyor ki.
Maç bol gollü başladı. Mükemmel bir kafa golü. Maç tekrar başladı. Allah'ım gol!
Oho, adam böyle beklemeye devam ederse yani ben yine kadar çalışırım.
Aman Allah'ım gol gol gol! Süper güçler tükenmeden her şey bitti diyemeyiz. Oyuncu donduruldu. Top büyük kafa kullandı ve şimdi saldırıyor. Direkt. Kalan süre oynanmaya devam ediyor. Rakibi sahasına bekliyor. Maç kaldığı yerden devam ediyor. Sürekli doksanı görüyor. Gol gol, top filelerde.
Neyse ben yani.
Ve son kırk beş saniyenin içerisine girdik. Bu fark kapanabilir. Fileleri havalandırdı.
Kapandı zaten yani.
Yerden gol arıyor. Bu fark kapanacak gibi görünmüyor. Top geçirmiyor. Harika savunma. Mükemmel bir gol. Yerden gol peşinde.
Oğlum neresi kol bozuk ya?
Maçın son otuz saniyesi.
Kardeşim kolunu tamir ettir o zaman.
Gol! İyi vurdu. Direkten Meşin yuvarlağı kendi kalesine yuvarladı. Güzel şut. Kale duvarı gibi top geçirmiyor. Çok hareketli bir mücadele yaşanıyor. Hakemin düdüğü çalmasına az kaldı. Rakibini bunalttı ve sürekli saldırıyor. Maç bitmek üzere. Hayır, hayır, tribünler kızgın, kendi kalesine attı.
Şu açayım.
Topu havada tut. Düdükle birlikte maç bitiyor.
Anne içeride açsana, ben videodayım.
Hayır, burada açayım. Ee, her taraf şey açık dursun.
Çok
Ee, hiçbir yer açık. Gerçi onu şey mi yaparım?
gollü bir maçı geride bıraktık.
Sonuna götür anne. Yani.
Taraftar gole doydu.
Hadi kardeşim başka kapıya. Evet arkadaşlar. Kazandım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ne olmadı? Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Videoya like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir de bildirimleri açmayı unutmayın. Yaptıysan kralsın. Bir de reissin. Her ee, video bu kadar. Ben bunları demiş miydim ya? He. Arkadaşlar ben de böyle ak aklıma bir şey gelmeyince dediklerimin tekrarlıyorum. Şey nerede? Bir de şey nerede? Heh. Evet arkadaşlar. Hoşça kalın. Bye.